Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, kaç yıldır var bu firma?
E, firma yaklaşık olarak beş yıldır var.
Hı hı.
Bu sektörde on, on bir yıldır varım.
Evet, on bir yıldır bu sektörün içindesiniz ama beş yıldır da kendi yerinizde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Yerimiz nerede?
Mardin Kızıltepe.
Aynen öyle. Şimdi oto kiralama dedik değil mi? Bunun üzerine mi sadece çalışmamız?
Evet, sadece oto kiralama.
Hı hı, hı hı. Kaç aracımız mevcut oluyor? Kimlere yönelik olabiliyor araç e, seçecekler için?
Normalde biz şahıslara yönelik çalışıyoruz.
Hı hı.
Araç var. Bazen on on beş tane araç oluyor.
Hı hı.
Bazen beş tane inebiliyoruz. Başta, bazen yirmi tane olabiliyor.
Değişebiliyor sezonuna göre.
Evet, evet.
Özellikleri ne? Otomobil mi hepsi?
Hepsi otomobil, e, gezi amaçlı kamyonet, bir de V I P araçlarımız var.
Hı hı. Hizmet de sunuyor. E, havaalanı da var değil mi?
Evet.
Oradan da alınabiliyor insanlar.
Evet, evet.
Nasıl bir çalışma şeklimiz var? Hizmetimiz nereye kadar?
Uzak şehirlerden e, müşteriler geldiği zaman biz kendilerini havalanından alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Karşılıyorsunuz. Aynen öyle.
Evet, evet. Gereken bütün hizmeti yapıyoruz.
Hı hı. E, araç alırken kiralık araç yapacakları şirketi ve aracı seçerken neye dikkat etsin insanlar?
Evet.
Güven çok önemli bu sektörde.
Bence ilk önce e, o e, şirketin, o firmanın e, daha önce kalitesine ve daha önce e, yaptığı müşterilerden bilgi alarak e, oradan arabaları alabilirler.
Firmayı. Hı hı. Yap. Hı hı. Alabilirler. Yani güven önemli, referanslara bakmaları gerekiyor.
Evet. Evet, evet, aynen.
E, Hasan Bey, şimdi araçlarımızın özelliği nedir? Hizmet aralığımız nereler? Kiraya verdiğimiz araçları nasıl takip ediyoruz? Biraz da bunları detaylandıralım.
E, G P S sistemimiz var. E, G P S sistemimizle bütün aracımızı e, kontrol altına e, altında tutabiliyoruz.
Tutabiliyoruz. Evet.
E, bütün araçlarımız Türkiye çapı her tarafa gidebilir.
Hı hı. Şoförlü şoförsüz var.
Şoförlü, şoförsüz, e, bütün araçlarımızın bakımını e, her servislerde yapıyoruz.
Hı hı. Yapıyorsunuz düzenli. Hı hı.
Hyundai, Hyundai'de yapıyoruz.
Hı hı.
Citroen, Citroen'de yapıyoruz.
Kendi servislerinde.
Evet, kendi servislerinde yapıyoruz.
Hepsi kaskolu.
Evet, araçlarımızın hepsi e, Kastamonu şirketi Akfet diye bir şirkette biz kaskoluyuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Hı?
Güvenle seçebilirler.
Evet, güvenle.
Türkiye'nin her yerine hizmet veriyorsunuz ve takibini de yapabiliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.